17 Mart 1941. Alman denizaltı kaptanı Otto Kretschmer'ın denizaltısı batırıldı ve esir alındı. Otto Kretschmer Eylül 1937'de U-23 atandı. Savaşın başlamasıyla da ilk gemisini İskoçya'nın doğusundaki Kuzey Denizi'nde batırdı. Birkaç ay sonra 1375 tonluk İngiliz destroyeri HMS Daring'i batırdı. U-23'ten sonra adıyla anılacak olan U-99'a atandı. En ünlü sözlerinden biri de bir torpido bir gemiydi. Son seferinde komutasında bulunan U-100 ile birlikte 11 gemi batırmayı başardılar. Bütün torpidolarını harcayarak dönüş yolunda geçmiş olan U-99, HMS Walker tarafından su altı bombalarıyla saldırıya uğradı. Su yüzeyine çıkmak zorunda kalan denizaltı, HMS Walker üzerinden makinalı tüfeklerle taciz atışına uğradı. Bundaki amaç denizaltı personelinin gemiyi terk etmesi ve geminin sağlam bir şekilde ele geçirilmesinin istenmesiydi. İmha patlayıcılarını çalışıp geminin batmasını sağlamaları gerekirdi ancak cephaneliğin kapısı sıkışmıştı. Bu durumu sezen çarkçıbaşı, sarnıçların vanalarını açıp denizaltının içinin suyla dolmasını sağlamak üzere içeri atıldı. Sarnıçların açılmasıyla birlikte U-99 son kez okyanusun derinliklerine çarkçıbaşısıyla birlikte sonsuza dek kayboldu.